Herkese merhaba arkadaşlar, Porsuk Oyunda'ya hoş geldiniz. Bugün Betty'nin kreşinden kaçma oyunu oynayacağız. İlginç, korkunç bir kadın var Betty diye. Onun kreşinden kaçacağız. Bakalım bu Betty neredeymiş? Oha, sen nasıl zıpladın lan oraya? Dur bakayım, ben, ben de zıplayayım bakayım. Zor modda girdik. Başımıza her türlü felaket gelebilir. Betty. Arap bu muymuş Betty? <laughs> Oğlum tipe bak la. Valla valla dalga geçiyorum diye beni döver möver ama Allah ne oldu la? Takıldık kaldık. Aha, kaçacak yeri buldum. Havalandırma. Havalandırma dedim mi benden sorulur. Dur bakayım. Sağ kroşeyi indirdiği porsuk şampuan olaraktan Cristiano açıl yoldan kız. Cristiano açıl dedim de ben sana aşağı at demedim ki kendini. <laughs> Kız kendini aşağı attı vallahi korkudan. Biraz fazla mı sesimi yükselttim acaba? Yazık günah ya. Neyse dur bakalım biz zor modda geçebilecek miyiz? E platform açılmıyor. Ha, oğlum ya millette dalga geçerken kendi ayağıma sıktım bir dakika. Şimdi hemen gitmeliyim. Vallahi o platform kapanacaktı sanki ama bir dakika, şuradan karşıdan atlamalıyım ki daha kolay geçmeliyim. Oğlum Betty'nin kreşi de ne biçim kreşmiş böyle New York gökdelenin arasındaki boru istasyonu gibi. Hop bidik aşağı bir yere düştüm. Nereye düştüm lan ben? Oğlum Betty'nin yanına mı düştüm? Eyvah. Ulan bu Betty'nin bebek hali mi? Oğlum bebek hali de tipsiz ya. Benimle bakar mısın? Hayır. Ne? Anam. Oha lan ne biçim koşuyorum. Lan. Allah'ım ya Rabbim. Yani ben bu kadar hızlı koşmasını beklemiyordum. Bir kadının bir ayağı çukurda gibiydi. Niye öyle oldu ki? Yaşlı bir şeydi. Bir dakika, hemen şuradan açıktan alaraktan kaçmaya çalışmalıyız. Hayır gelme lütfen, gelme Betty abla. Bir dakika. Lan tuşmuş lan, daha yolu varmış. Eyvah. Ben orada çıkışı var zannetmiştim. Keşke yola baksaydım. O tuş nereye açtı ki? Şimdi bakayım bir şuradan sağdan arkadaşlar kaçmamıza destek olmak ister misiniz? Bu videoyu like'larsanız, abone değilseniz abone olsanız, aboneyseniz de çandan çilden bildirimleri açarsanız videolarda aniden haberdar olabilirsiniz. Teşekkürler. Şimdi tuşu bastıydık ki bir dakika. Ay tuş kapalı yine. Nereye kaçacağız ki? Hayır. Bu kapı mı? Hangi kapı? Oğlum çıkamıyorum. Hayır peşimde bir kadın. Bir dakika. Aa kapı açılmış. Bir dakika. Lütfen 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 yakalama yakalama. Allah lütfen kapı kapansın. Oh. Oh be. Yolunu inşa et. Edeyim abi. Hiç sıkıntı yok. Sen yeter ki bana böyle huzurlu şeylerle gel. Hallederiz. Sen canını sıkma. Bunlar bizim işlerimiz. Biz bu işte ustayız. Porsuk bin şampuanız demişiz. Ah. Yemin ederim kadın arkamda korkak saldı, şey yaparken elim ayağım titredi ya. Evet. Aa telefon buldum. Bir dakika. Telefon alalım bakalım neyin nesiymiş. Telefonla o kadın bir yeri arıyordu. Bir dakika lan, şuradan tepeden bir havalandırma gördüm. Buraya mı çıkacağız? Bir dakika, olmadı olmadı. Şöyle düz koyalım. Oldu mu? Oldu. Bu kapıdan çıkıp gitseydik olmaz mıydı? Bakalım. Zor modda zor yani gerçekten. Tüh ya, aşağı düştü. Değerli dostlar başaracağız. Sıkıntı yok. Bence, bence geçeriz ya. Şöyle zıplasak. Açıl bakayım. Açıldı. İki tanesi yetti. Üçüncüye gerek yok. Buralarda insan kalmadı be. Hiç kimse geçemedi mi benden başka? Şampiyon porsuk. <laughs> Şampiyoni. Şampiyoni. Açın kapıyı. Vay. Depo gibi bir yere düştük ama bu ne? Bunu alabiliyor muyuz? Bunun üstüne çıksak nasıl olur? Aa.
Onu beklemiyordum he. Güzel bir çıkış oldu. Lazerleri tosmayalım. Süper. Aa, Evert diye bir adam var burada. Evert Reis. Ödül müydü neydi? Aa bir dakika. Merdiven gördüm lan. O, o daha bulamadı. Bir tane de şef diye kız var. Güzel. Kalabalık olması hoşuma gitti. Kalabalık olsun. Keyifli olur kalabalık olduğu zaman. Şuradan geçecek. Oğlum çok farklı bir yer lan burası. Kreş. Vallahi yemin ederim çok güzel ha. Kapı niye açılmıyor ki? İçeride bir tuşmuş var herhalde. Wow, beyaz lazer. En sevdiğimden. Ama var ya adamlar var ya zor mod diye de yani. Vallahi billahi ayarlamışlar ha. Çok güzel ayarlamışlar. Çok tebrik ettim ya. Hakikaten zor mod dediğin zaman işte beyni çalışıyor adam o. Bir tane çizgi koyacaksın, üç tane farklı yerden blok koymuş. Yani zorlaştırmışlar. Güzel güzel, harika. Ben severim zor oyunları. Ay hayır hayır. Oh be. Şimdi nereden gideceğim? Aşağıya. Hmm, merdivenin altında bir şey var mı lan? Vallahi telefon vardı. Ben şakasına demiştim ama ya aa oğlum sen kızım nereye geliyorsun sen? Bu tarafa gideceğim, oraya değil. Kız yol artık ne gördüyse burada. Vallahi kork bir dakika, ne gördüğü belli oldu. Yani kanalizasyon suyu görmüş, pis kokusundan dolayı kaçıyordu. Ha bu adamdan mı kaçıyordu? Bu adamdan kaçarsın tabii, tipe baksana oğlum ne kadar korkunç. Kapıcı hayır. Lan. Abi oha oha oğlum bu ne la böyle? Dedesi basketbolcu muymuş N B A'de bunun? Ne biçim bir zıplayıştır ya? Tepeme zıplayacak neredeyse. Oğlum bunun... Oha! Hayatımda ilk defa böyle bir yakalanma yaşıyorum Roblox'ta. Tövbe estağfurullah. Şöyle yapayım bakayım. Göreyim bakayım ya. Yemin ederim. Oğlum ben bu adamı dövecek miyim? Ben bu adamdan kaçacak mıyım? Ne biçim bir zıplayıştır bu ya? Hayır. Oğlum giderek yaklaşıyor. Lan oğlum. İyice sapıttı bu ya. Lan oğlum. Bir dakika sakin ol. Lan. Lan. Hayır kendimi kaybettim. Hayır. Hayır. Allah. Hayır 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 hayır. hayır. Az kaldı. Oh be. Oh. Ulan şimdiye kadar beni zorlayan en zor en çok zorlayan adamlardan birisiydi. Bu neydi lan böyle? Oh be. O ne biçim zıplayıştır ya öyle. Yemin ederim adamın geçmiş hayatında kurbağa falan mıydı yani? Bu kadar iyi zıplıyor ki. Yemin ederim ödüm koptu ya. Bir de B harfi var. A, B, C. Ne ki bunlar? Bunu buraya mı koyacağız? A'yı buraya koyduk. Kapının kilidini böyle mi açacağız? Tamam. B'yi de buraya koyalım. Yani C de otomatik olarak buraya gitti. Güzel. Oh my god. God god god. İnanılmaz bir yere geldik ama burayı da geçmeye başarırız inşallah ya. Dur bakayım şöyle yapalım. Şurada kutunun üstüne atlayabilecek miyiz? Cık, yok. Birinci de başarısız olduk ama ikinci de başarılı oluruz. Güzel. Harika. Kırmızı borunun üstünden hiçbir şekilde hata yapmayalım. Şu güzel parlak borunun üstünden havalandırmaya doğru yol alalım. Harika. Tek seferde açılsa güzel olurdu. Bir anda aşağı düşerim diye çok korktum ama sıkıntı yok.
Şimdi aşağıya indik. Yine bu çirkin ablanın yanına düştük. Tuşa basıp da yukarı çıkacağız büyük ihtimal. İnşallah öyledir. Yakalandık galiba. Çok fena kovalıyor ya. Çok fena kovalıyor ya. İnşallah hatasız girebiliriz tek seferde. Valla pençemle zor tuttum. Ah, borunun üstündeyim. Bir dakika. Ben tuşa bastıydım. Muhtemelen boru açılmıştır. İnşallah öyledir yani. Tahminim o yönde. Dümbür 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 diye saçma sapan bir ses geliyor oradan ama. Oh be. Aşağı iniyoruz. Bayağı bir derine indik bu sefer var ya. Bayağı, bayağı bir derine indik. Muhtemelen aşağıdan pervaneli bir yere geldik gibi geliyor bana. Oo, daha fena bir yere geldik. Oo, inanılmaz bir yere geldik. Acayip bir yere geldik. İman, iman. Checkpoint'i de gösterseydi iyiydi. Nerede yandıydık? <gasps> Çok zor lan. Çok zor. Hayır, hayır. Aa, çok kötü yerde yandım. Oğlum burada benden başka hiçbir insan evladı kalmadı değerli dostlar. Vallahi billahi bir siz varsınız bir ben varım. Bu videoyu like'larsanız bana destek olmuş olursunuz. Bir heyecan gelir, bir sinerji gelir bana. Teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. Abone de olsanız hadi. Allah, şuradan geçebilecek miyiz bakalım. Vallahi billahi yemin ediyorum var ya. Benden başka bir insan evladı kalmadı diyordum tam da. Güzel, harika. Bir daha. Aferin lan sana. Havayı tebrik ettim. <laughs> Dur. Aşağıya kırmızı borunun üstüne mi atlayacağım? Oradan şuradaki bronz borunun üstüne atladım. Kahverengi bronz karışımı krem renkli garip bir renkte. Aynen süper harika. Vallahi güzel ilerledik şimdiye kadar. Bence süper. Şimdi tuşa basacağız, bir yer açılacak muhtemelen. Aşağıdaki pervanenin enerjisi aktif oldu. Bu sayede bizi yukarıya attı. Güzel oldu. Bir dakika. Vallahi billahi yemin ederim var ya, ıssız ıssız ada gibi oldu. Açıl açıl lan açıl hadi. Kapıyı aç. Daha gideceğimiz çok şu yol var. yüzde altmış yedisini bitirebildik daha. Daha yüzde yüzünü tamamlayacağız hadi. Üçte biri bitti değerli dostlar. Vallahi billahi başaracağız galiba buradan da kaçmayı. Derken aşağı düştüm. Neyse sıkıntı yok. Tahtalar koyacağız diyor. Aldım bir tane. Koydum. Düşür. Ben bir tane daha alayım. Burayı bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Şimdi tek tahtayla geçerim normalde ama garantisi yok yani. Hiçbir şey diyemem. Buradan koyarsam ben o tahta kesin düşer. En iyisi buraya koymak. Şimdi buradan zaten o tahtaya ihtiyacımız olmayacak. Bir tane yedek tahtamız var her ihtimale karşı. Düşerse düşerse diye. Tamam süper. Hiçbir sıkıntı yok. Aa, bir tane daha tahta lazım. Ben garanti olsun bunu almayayım. Eğer ki tahtayı düşürürsem bir tane daha yedek tahtam olsun. Yani şu basmış olduğum tahta yedek olsun. Akıl, akıl maşallah, bende maşallah. Ben düşüreceğimi zannetmiyorum ama garanti olsun yine de. Şu an güzel koydum. Süper. Harika. E Allah oğlum ne biçim yer lan burası? Wow, çok korktum bir anda lan, çok zor. <gasps> Allah. Nereden başlayacağım? Oh iyi bari. İyi bari çok uzaktan başlatmadı. Yemin ederim var ya ödüm koptu ödüm. O baş geçtiğim yerleri bir daha...
Adamlara bak lan, lazeri ortaya koymuşlar. Ne kadar zor bir kreşmiş bu geçmesi. Şimdiye kadar oynadığım en zor hapishane escape obby oyunlarından birisi değerli dostlar. Vallahi zor yani. Harbiden kolay değil mi ya? Daha, daha zorlarını da oynadım mı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Oynamış, oynamışlığım var canım. Çok böyle yarım saat sürenler falan oldu. Bizim böyle ter, ter aktı yani benim, benim suratımda her yerimden yani oynarken. Vallahi ama bu da kolay değil yani. Zor modu da gerçekten fena değil yani. Baksana etraf zaten boş zaten, oradan belli zaten. Az önce birkaç tane insan görüyorduk. Bu oyunu oynayan çok kişi var aslında ama şey yani o kadar sonu falan buraları falan zor ki daha insanlar gelememişler. Bir de birçok kişi tabii tabletten telefondan oynuyor. Telefondan tabletten oynaması, siz de öyle oynuyorsunuzdur muhtemelen. Zor oluyor biraz daha. Bilgisayardan bir tık daha böyle biraz daha hakim olabiliyorsun. Yani bir de bilgisayar daha az kasıyor tabii. Ama bazen de telefonun da avantajı elbette daha fazladır. Hop hop bakalım. Harika. İçecek bizi hızlandırdı. İçtiğimiz sütle beraber bayağı bir canlandık. Oo, dışarıda bir tane fight yapacağız galiba. Aa, burada bir tane Elisa diye kız var lan. Aferin lan kız, sen bayağı başarmışsın. Robot Betty. Robot Betty. Allah oğlum ne biçim koşuyor lan bu? Oğlum bu da zıplıyor kertenkele gibi lan. Oğlum hiç geçebileceğimizi zannetmiyorum ben. Hiç öl- ölecek gibi de durmuyor ya. İyi bari diğer... Bir dakika, bir şey atıyor. Yerden bir mor bir tane çember geldi. O mor çembere asla takılmamamız gerekiyor. Arada... Hayır. Canım gitti. O mor çemberle beraber damage vuruyor bana. İyi, canını yüzde bilmem kaça indirdik. <gasps> Oo, çok hızlı geldi bu sefer. Var çok zor, zor, çok zor zıpladım. Bir daha atacak büyük ihtimal. Şimdi atacak. Süper. Bu sefer çok rahat kurtuldum. Oğlum bu kadın bana birini hatırlatıyor ama birine benziyor ama kime benziyor? Dur. Hop. Hadi Betty. Hadi Betty, sal artık yakamı. Oh be arkadaşlar, Betty'nin de defterini dürdük. Bu Escape Obby oyununda başarıyla tamamladık. Oh be, çok güzeldi. Mor bir tane kamyonla beraber bizi burada bir tane final bekliyor. Çok önemli değil bu saatte sonrası. Ama kamyona bir bineyim bakayım. <laughs> Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse videoyu likelamayı, Porsuk Oyunda abone olmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeye devam edebilirsiniz. Zilden çandan bildirimleri açarsanız da bir sonraki videodan hemen haberdar olursunuz. Beraber girer izleriz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.